Sevgili Eskişehir Net ailesi, herkese merhabalar. Bugün Emir Mousavi ile beraberiz. Emir Bey e, gayrimenkul danışmanı, e, halk tabiriyle emlakçı.
Emlakçı.
<laughs> Emir Bey ile birazcık e, Eskişehir'deki emlak piyasasını konuşacağız. Kiralık evleri, satılık evlerin durumlarını konuşacağız. Çünkü bu aralar o kadar çok yakınıyoruz ki e, emlak piyasasından. Bunu konuşalım, Eskişehir'i konuşalım diyorum birazcık. Emir Bey, ben direkt başlıyorum.
Tabii.
Şimdi e, Eskişehir'de ortalama e, kiralık evlerin durumu ne? E, şimdi deniliyor ki mahalle fark etmeksizin on bin T L'ye kadar geldi iki artı bir, üç artı bir evler. Siz söyleyin bir de.
Tabii daha doğrusu şöyle söyleyeyim. bir artı bir daireler neredeyse on bin lirayı bulmuş durumda.
Ben iyi söylemişim o zaman.
Evet evet.
<laughs>
<laughs> Gayet iyi baktınız siz fiyatlara. Şöyle söyleyeyim. üç artı bir evlerin fiyatları neredeyse yirmi bin liraya yaklaşmış durumda.
Hangi bölgelerde?
Genelde daha lüks semtlerde yirmi bin lirayı geçmiş durumda.
Batıkent mesela.
Batıkent, Sümer Mahallesi, Kızılyer dediğimiz yerler gibi. Ancak şöyle bir durum var. Normal bir semtte eski bir daireye bakacak olursak üç artı bir daireler on beş bin bandında. Yani bir asgari ücreti geçmiş durumda.
Hı hı. Ee, peki bu asgari ücret zammından sonra mı oldu? Ee, asgari ücret zammından önce ne banttaydı?
Aynı rakamlar hemen hemen her gün artmaya devam ediyor. Çok fazla talep var Eskişehir'de. Mülk sahipleri ve kiracının arasında ciddi anlamda davalar sürüyor. Her gün geçtikçe davaların sayısı da artıyor. Bu da eksik, bu arzın karşılığını gösteriyor aslında. Yeterince arz olmadığı için Eskişehir'de ve diğer şehirlerde konut fiyatlarının artmasına neden oluyor. Kiralamada da aynı şekilde bunun karşılığını görüyoruz.
Peki şimdi devlet yüzde yirmi beş zam yapabilirsin diye bir şey söyledi ev sahibine. Bu uygulanmıyor benim gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ee, bizler de aynısını yaşıyoruz. Yani ev sahibi de bir noktada haklı görünüyor ister istemez.
Evet.
Çünkü ben eski kiracıyım, atıyorum şu an e, farazi bir rakam söylüyorum. üç bin liraya oturuyorum. İşte ben çıksam bugün ev sahibi o evi on iki on beş bandında kiralayacak.
Tabii tabii.
Ama ben istiyorum ki yüzde yirmi beş zam yapsın. Ev sahibi diyor ki benim tek evim, gelir kaynağım burası.
Evet.
Geçinemem tarzı durumlar da var.
Doğru.
Ee, Eskişehir'de o zaman e, konut sıkıntısı var diyebilir miyiz?
Tabii tabii. Kesinlikle. Kesinlikle konut sıkıntısı var. Şöyle düşün.
Peki e, ben şunu merak ediyorum. Şimdi ben baktığım zaman Eskişehir'de sanki bana ucuz konut sıkıntısı var gibi geliyor.
Tabii.
Yoksa lüks konutlar yapılmaya devam ediliyor yani.
Devam ediyor tabii tabii. Her zaman lüks konut oradaki kitlesine hitap ediyor. Kitlenin de maddi gücü olduğu için onların satışları hızlı bir şekilde ilerliyor.
Hı hı.
Buradaki en büyük sorun ucuz konut dediğimiz, yani normal asgari ücretle çalışan insanların alabileceği konutların sıkıntısını yaşıyoruz.
Peki Eskişehir'de sizce neden bu e, sıkıntı var? Arsa mı, inşaat maliyetleri mi?
Çok çok yetersiz konut var burada. Çok yetersiz konut üretimi var. Arsa üretiminde gerçekten çok kötüyüz Eskişehir'de. Ciddi anlamda farklı farklı bölgelerde, sadece genelde lüks gayrimenkullerin yapıldığı bölgeler değil, tüm bölgelerin, normal insanların, gerçekten gelir seviyesinin düşük olduğu insanların alabileceği konutların üretilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ee, peki şunu sordum az önce. Demek istediğim şu. Ee, İmardan, yani imara açılmaktan kaynaklı bir eksiğimiz var, yoksa inşaat maliyetleri çok yüksek vesaire deyip lüks e, konut üretimine mi giriyor inşaatçılar?
Şöyle söyleyeyim, farklı farklı sebepler var. Bunların hepsi yan yana gelince bu karşılaştığımız tabloyu görüyoruz biz.
Hı hı.
Maalesef şöyle bir durum var. Türkiye genelinde enflasyon gün geçtikçe artıyor. Dövizin artışıyla birlikte inşaat maliyetleri artıyor. Konut yapacağımız zaman da o aldığımız arsanın maliyeti çok yüksek Eskişehir'de. Katlar sınırlı, imar da çok sınırlı.
Mesela yani bir arsanın e, bedeli ne kadar ki şu an Eskişehir'de?
Şu bölgeye göre çok değişiyor. Yani net rakam şu diyemeyeceğim. Ama üç daire yapabileceğiniz ortalama bir yerden bahsedecek olursak metrekarenin maliyeti on beş bin bandında.
on beş bin bandında yüksek oluyor.
Evet.
Yüksek oluyor. Bu da inşaat firmalarını zorluyor o zaman.
Kesinlikle.
Onlar da üstüne koyarak, katlayarak devam ediyor.
Tabii tabii.
Peki e, şimdi dediniz ki on beş bin bandında üç artı bir ev.
Evet.
E, şunu sormak istiyorum. Şimdi öğrenciler üç beş kişi eve çıkıp bu fiyatları verebiliyorlar.
Evet.
E, bunda hemfikirim.
Doğru.
Konuştuğum öğrenciler de şey diyor, ya biz üç kişi kalıyoruz, bu kirayı karşılıyoruz.
Tabii tabii.
Peki asgari ücretle çalışan iki kişi evli, yeni evli iki çift on beş bin T L'yi, yani e, sizin var mı bu şekilde danışanlarınız nasıl?
Tabii tabii çok müşterimiz var bu şekilde. Ya çok zor diyor insanlar ancak şöyle bir durum var. Piyasaya baktığımızda daha uygun bir daire olmadığından dolayı zorlanıyor insanlar. Yani iki asgari ücretle çalışıyor, üstüne bir de gidip akşam başka bir yerde çalışmak zorunda kalıyor. Onun gıda masrafları var, giyim masrafları var. Bir taraftan işte insanların gezmeye de ihtiyacı var. Bunların hepsini unuttuk biz. Sosyalleşmeye ihtiyacı var insanların ama onlara artık yetişemiyoruz. Sadece kiralar nasıl ödenecek, faturalar nasıl ödenecek diye odaklanıyoruz.
Yani bu bantta diyorsunuz, çok iniş çıkışlar olmuyor bu konuda.
Tabii tabii. Aynen öyle maalesef.
Tamam, peki e, kiralık ev konusu bu şekilde diyorum. Peki e, ev satışları nasıl? Şimdi e, lüks üretim var.
Evet.
Satılıyor da gördüğüm kadarıyla.
Tabii tabii.
Emek Mahallesi'nde ev satışları nasıl sizce?
Şöyle söyleyeyim, Eskişehir genelinde talep var her zaman.
Hı hı.
Arz yetersiz olduğundan dolayı rakamlar artıyor. Rakamlar arttıkça da insanlar daha zor bir şekilde ulaşabiliyor.
Krediler nasıl? Yani e, mesela ben bir ev alacağım. Elimde nakit bir milyon T L var.
Tabii.
Ne kadar kredi çekebiliyorum?
Şöyle söyleyeyim, devlet bankasından çekecek olursanız ortalama bir gayrimenkul üç artı bir bir ev şu anda Türkiye genelinde iki milyon beş yüz bin lira.
Hı hı.
Devlet bankaların vermiş olduğu kredi tutarı iki yüz elli üç yüz bin lirayla siz sadece o evin balkonunu alabilirsiniz.
iki yüz elli üç yüz bin T L veriyor devlet şu anda.
Tabii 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 tabii. Aynen öyle. Ki onun faizleri de bir yirmi dokuzdu normal şartlarda, şu an bir doksan dokuza çıktı. Önümüzdeki süreçte iki kırka kadar çıkacağı konuşuluyor.
İlerleyecek.
Tabii.
Yani o fiyattan daha fazla kredi alamıyor.
Maalesef öyle.
Yani o zaman bu insanın iki milyon T L nakit parası olmak zorunda.
Tabii tabii nakit parayla. Şu anda yapmış olduğumuz işlemlerde genelde insanlar nakit parayla iş yapıyor veya özel bankalardan yüksek faiz oranlarıyla gayrimenkul edinebiliyor.
Özel bankalarda durum ne? Yani ne kadar kredi veriliyor?
Orada herhangi bir limit yok. Gayrimenkulün durumuna göre, en-, ki-, kimlik, enerji kimlik durumuna göre veriliyor.
Orada da iki milyon lirayı kadar verebiliyor bankalar ama faiz oranları iki kırk beşten başlıyor.
iki kırk beşten başlıyor faiz oranları.
Evet.
Yani orada bir kredi sıkıntısı yok diyorsunuz.
Yok, herhangi bir problem yok orada.
Tamam, çünkü insanlar işte araba çekerken kredi verilmiyor, ev alırken kredi verilmiyor diyordu.
Tabii tabii tabii.
Özel bankalardan e, devam ediyor bu işlem.
Özel bankalar yüksek faiz oranlarıyla alabiliyor.
iki buçuk milyon ortalama bir evin fiyatı şu anda Eskişehir'de.
Evet. Doğru, doğru.
Ama orta sınıf evlerin satışları nasıl?
Onlar da aynı şekilde şöyle söyleyeyim size, normal gelir seviyesi olan bir aile lüks konuta ulaşamadığından dolayı eski evleri tercih ediyor şu anda. İçini yaptırıyor elinden geldikçe.
Eski evlerin fiyatları da mı bu şekilde?
Onlar da yüksek. Aslında altı Şubat'taki depremden sonra eski evlerin tamamı satışa çıktı diyebiliriz.
Hı hı.
Onların da bu kadar fazla arz olduğu süreçte fiyatların düşmesini beklerken onlar da artmaya devam etti. Enflasyon var bir taraftan, dövizin artışıyla birlikte ev fiyatları iki kere artmış oldu aslında bu süreçte. Ancak gün geçtikçe insanlar uzaklaştığından dolayı bir an önce hareket etmek istiyor. Bir an önce bir gayrimenkul edinmek istiyor. Ancak şu da bir doğru, son dönemde gayrimenkul yatırım aracı olmaktan çıkmış durumda. Bunu kabul etmeliyiz ama Türkiye'nin genelinde dönem dönem yaşayan bir durum. Ama önümüzdeki süreçte elinde nakit parası olan insanlar o gayrimenkullere ulaşabilecek mi? Bunu düşünmeleri gerekiyor aslında.
Yani ben zannetmiyorum ki normal bir ailenin elinde iki milyon lira nakit para olsun. bir milyon lira nakit para olsun.
Evet.
Yani bu çok zor ve imkansız.
Doğru.
Ee, araba konusunda bile bu durum bu şekildeyken gayrimenkulü düşünmek bile istemiyorum.
Tabii tabii.
Ama bu tarz sıkıntılar e, görüyoruz. İşte şey, e, şöyle serzenişler var. İşte benim kiram iki bin liraydı, ev sahibi yaptı on bin lira, vermeyip ne yapacağım?
Evet.
E, bu konuda sıkıntı yaşıyor musunuz?
Çok sorun yaşıyoruz son dönemde. Özellikle geçen sene Temmuz ayından beri devletin belirlemiş olduğu yüzde yirmi beşlik zam oranıyla birlikte ciddi anlamda sorunlar yaşıyoruz. Aslında çok mantıksız ve adaletten uzak bir kanun olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi de şu. Aynı binadan örnek veriyorum. Bir binada A daire iki bin liraya oturuyorken yüzde yirmi beş zam yapıyor, iki bin beş yüz liraya çıkıyor. B daireyi mesela yeni bir kiracı geldiği zaman da on iki bin, on beş bin kira ödemeyi başlıyor. Şimdi ev sahipleri konut üzerinde yatırım yapmış, bunları bir terörist ilan ederek kiraların düşmesini sağlayamayız.
Hı hı.
Yapabileceğimiz en mantıklı şey burada bölgesel anlamda rayiç bedeli çıkarılır, en minimum ve maksimum kiralar belirlenir, ona göre çıkalım.
Ha, devlet der ki kardeşim bu alanda bu kadar en fazla kira alabilirsin, en düşük de bu kadar kira alabilirsin diye.
Tabii tabii tabii. tabii. Aynen öyle. En mantıklısının bu olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Burada mesela o, o binada, aynı binadan örnek vereyim size. Diyecek ki mesela yedi bin lirayla dokuz bin lira arası olması gerekiyor. Siz kendinizi bir ev sahibi olarak düşünün. Geçen sene domates almaya gittiğinizde sekiz lira.
Ki bir de ona göre o zaman evi de satışa çıkartabilir. Satış fiyatları da o zaman dengelenir belki.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Şu anda gerçekten bu piyasanın önümüzdeki günlerde ne olacağını kimse tahmin edemiyor.
Hı hı.
Ama yüksek ihtimalle şunu söyleyeyim, fiyatlar yükselmeye devam edecek. Fiyatlar düşerse bile şöyle düşünün. Gayrimenkul konusunda fiyatın düşmesi şey anlamına gelmiyor. üç milyonluk daire iki, iki milyon beş yüz olacak anlamına gelmiyor. Şu anlama geliyor. üç milyondan enflasyon yüzde yetmiş ise eğer daire yüzde elli zamlanıyorsa evin fiyatı düşmüş anlamına geliyor.
Hmm.
Yani şey gibi beklemeyin. üç milyonluk bir daire iki milyon yedi yüze düştü. Öyle bir şey yaşamayacağız. Arz çok yetersiz, enflasyon yüksek, konut üretimi çok az, arsa üretimi de maalesef ki Eskişehir'imizde çok az.
Arsa üretimi çok az dedik. E, arsa maliyetleri de yüksek Eskişehir'de.
Tabii, tabii.
Birazcık e, genişleme alanında sıkıntı yaşanılıyor galiba.
Kesinlikle.
Bir de e, Eskişehir yatay mimariye doğru genişliyor diye konuşmuştuk sizinle.
Evet, evet.
E, bu şehir açısından iyi bir şey bence.
Çok güzel bir şey. <laughs>
<laughs> Maliyetler açısından peki mesela dikey şekilde ilerlese daha mı ucuza konuta ulaşır?
Tabii tabii şöyle söyleyeyim size. Mesela bir bina inşa ediyorsunuz. üç kata çıktığınızda o arsanın maliyetini üçe bölmeniz gerekiyorken altı katlı binada altıya bölüyorsunuz. Bu da fiyatların düşmesine neden olur. Ama şehir ve yaşam için gerçekten yatay mimari her zaman daha avantajlıdır.
Çok daha iyi. Emir Bey, teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek, ben teşekkür ederim.
Ee, biz sizinle benim aklımda olanları konuştuk. Sevgili Eskişehir Net ailesi, merak ettikleriniz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Ben yine Emir Bey'in yanına bir gün uğrarım. Merak ettiğiniz soruları derlerim, toplarım, sorarım. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Eskişehir Net ailesi, yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.